Biliyorsunuz listemiz de var. Bakalım Arda orada kaçıncı sıraya yerleşecek. Birazcık motosiklet KTM parkurda nasıl? Arda izin verirse ben de bir tur atar süre alırım.
Ve hani ufak dokunuşlarla hakimiyetinle beraber bir özgüven geliyor. Motoru daha fazla sınırını da tanıyorsun, limitini de tanıyorsun.
Geliyor. Evet.
Ay! Doktor! Doktor!
Arkadaşlar hepiniz Motosiklet Arenası kanalına hoş geldiniz. Bugün parkurda nasıl çekiyoruz? İkinci bölüm. Bildiğiniz üzere ilk bölümde BMW R1250 GS Adventure çekmiştik. Bugünkü konuğumuz gördüğünüz üzere KTM 1090 Adventure. Motosikletin sahibi Arda'yı ben buraya davet etmek istiyorum öncelikle. Teşekkür ediyorum. Bugün konuk oldu bize Arda.
Batuhan selam abi, ne haber?
İyi, sen nasılsın? Arkadaşlar Arda motosikletini yeni aldı. Yaklaşık 10 gün oldu. Biz kayıda girmeden önce kendisiyle biraz sohbet ettik. Hayırlı olsun abi.
Abi teşekkür ederim.
Geldin. Daha 10 günlük motosikletinde buradasın.
Ayağımın tozuyla geldim.
Aynen öyle abi. Çok kısa sana bugün neler yapacağımızdan bahsedeyim. Sen şimdi soğuk soğuk seni biz hemen bir parkuru alacağız. Bağdat Caddesi parkurumuzda Arda bir tur atıyor olacak. Daha sonrasında da arkadaşlar Arda ile birlikte birazcık antrenman yapacağız. Bu parkurda nasıl daha hızlı dönebiliriz? Bakışlarımızı nasıl yaparsak daha iyi süreler çıkartabiliriz? Bunu görüyor olacağız. Arda için de yeni motosikletine ısınma fırsatı olacak bu. Buradan çıktığında daha iyi olacağını düşünüyorum ben.
Şüphesiz.
İnşallah abi. Bakalım biliyorsunuz bir listemiz de var. Bakalım Arda orada kaçıncı sıraya yerleşecek. Daha sonrasında müsaade ederse ben de kendisinin 1090 motoruyla birlikte bir tur atacağım. Ve ardından da bölüm sonu değerlendirmemizi yapar. Bölümü kapatırız arkadaşlar. Şimdi eğer hazırsan, hazır mısın? Hazır, hazır gibisin.
Sanırım. Hazır hissediyorum.
Senden şunu rica ediyorum abi. Yani ilk turumuzda parkuru biliyorsun az çok. İlk turumuzda hatasız bir şekilde kendini yormadan, üzmeden bir süre almanı istiyorum. Zaten yani burada kim soğuk gelse ve daha sonrasında ısınsa daha iyi bir süre yapar. Biz de burada antrenmanın, kapalı alanda antrenman yaptığımız zaman ne kadar fayda ettiğini görüyor olacağız. Şimdi seni soğuk soğuk parkura davet ediyorum. Daha sonrasında dediğim gibi beraberce çalışacağız ve bakalım neler olacak.
Tamam abi, anlaştık, süper.
O zaman seni yavaş yavaş giydirelim ve parkuru alalım arkadaşlar.
Başlayalım hocam.
Sen ya federalsin ya da Müge Anlı gönderdi seni, biliyorum, elini indir.
Kendi kendine gidecek.
Abi çekim yapıyor. Sana şöyle
Söyle abi.
Çekim yapıyor. Drone uçurmak yasak abi.
He tamam.
Drone uçurabiliyor. İznimiz falan var. Sıkıntı yok. Abi iş baksın kurban olayım. Sana ne, polis geldi daha demin adama söyledim okey dedim.
Başkan, biz parkur alanı olduğu için motor eğitimine izin verdiler ama drone burada alanda uçurmak için izin lazım şey. Başkanlık olduğu için.
Tamam, benim sivil havacılıktan burada onayım var zaten. Bu İspark uçuş İspark'la alakalı bir durum değil ki. Ben her yerden izin ama ben valilikten iznim var zaten. Uçuş iznim var.
Tamam, tamam ben söyledim, uçurmayacaklarmış de abi sen. Tamam. Tamam, şimdi ben indireceğim drone'u hemen. Ardacığım soğuk turunu atıyorsun abi. Soğuk olduğumuz için dikkatli olman lazım. Daha sonrasında zaten ısınacağız. Isındıktan sonra neler gelişeceğiz beraberce görüyor olacağız. Ben de seninle birlikte antrenman yapıyor da olurum. Sadece şimdi dikkatli ol abi. Güzel güzel bir tur olsun.
Anlaştık abi.
Motoru düşürmemeye şey yap. <laughs> 10 gün olmuş da. Üzülürüm.
Daha nazar boncuğu koyarız be.
Tamam.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere Arda soğukken turunu tamamladı. Evet Arda, ne düşünüyorsun öncelikle, düşüncelerini alalım.
Aa hocam zor ya. <laughs> Zormuş gerçekten.
Zor.
Yani göründüğünden daha zor. Bir de yabancısı olduğum motorla daha da zor. Ağırlık merkezi, debriyaj, arka fren kontrolü, bunların hepsinin aynı anda hakim olmak
Şu an debriyaj ayarını istediğin gibi mi? Memnun musun?
aslında alıştığım gibi biraz da. Bir tık daha pratikle bu ayarlanamıyor bir de.
Tamam.
Öyle bir şey de var.
Aa.
Kaydırmalı çünkü. Ya da ayarlanıyorsa da dışarıda iyi yani.
Şuradan ayarlanıyordur. Bana biraz yukarıda geldi çünkü hafiften bir tur kullandım arkadaşlar Arda'nın motorunu. Biraz yukarıda geldi ama herkesin tabii kendi tercihi. Ben sana süreni söyleyeyim. 1.49.14 yaptın Arda. Üzerine de bir 8 saniye ceza koyduk. 1.57.14 arkadaşlar soğukken zaten gördüğünüz görüntülerde biraz hatalarımız oldu. Bir tedirginlik vardı. Motosiklete hakimiyet tam değildi. Zaten sen de onu hissediyorsun.
Doğru.
Şimdi seninle antrenmana başlıyoruz. Beraber ben seninle geleceğim. Ben bu pistte neler yapıyorum, ne incelikler biliyorum, onları sana anlatacağım. Birazcık da antrenman yapacağız. Bakışlar kaçıyor. Yani sürekli düz trafikte kullandığın zaman şunları yapmak ihtiyacımız olmuyor. Birazcık boyun antrenmanları yapacağız.
Haliyle.
Omuzun üstünden arkalara doğru bakacağız. Motosikletin buralarından daha çevresel görüşe doğru ilerleyeceğiz. O zaman sen de hazırsan gel biraz antrenman yapalım. Hem seni yeni motoruna alıştıralım, hem de süremizi biraz geliştirelim.
Hazırım abi.
Bağdat Caddesi arenasında arkadaşlar. Bakalım Arda'nın antrenmanları sonrasında süre 1.57.14'ten nerelere kadar düşecek hep beraber göreceğiz.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, sevgili arkadaşlar, parkurda nasıl da fark ettiğiniz gibi yeni konseptimizde önce soğuk giriyoruz. Daha sonrasında antrenmanlarımızı yapıp tekrar sıcak bir şekilde parkura girip süremizi alıyoruz. Arda ile soğukken bir tur attık. 1.57.14 aldık. Yaklaşık 25-30 dakikadır da beraber antrenman yapıyoruz. Öncelikle Arda'nın bir düşüncelerini alalım. Bu antrenmanlar nasıl geçti? Ne hissediyor? Arda'cığım sendeyiz. Öncelikle ben gerçekten senin temiz kalbin, güzel ruhun için teşekkür ederim. Sabah da bize arkadaşlar kahve getirmiş. <laughs> Daha sonra gelecek arkadaşlar örnek olması açısından getirdim dedi. Yani yaptı sağ olsun.
Ben kahveyle açılışı yapayım dedim.
Şu ana kadar neler yaşadın? Ne hissediyorsun?
Yani her turda ve hani ufak dokunuşlarla hakimiyetimle beraber bir özgüven geliyor. Motoru daha fazla sınırını da tanıyorsun, limitini de tanıyorsun.
Geliyor. Evet abi.
Hem motoru tanıdıkça kendimi de tanımaya başladım. O yüzden daha bilir bir şekilde turlamaya, en son antrenmanın son zamanında turlamaya devam ettim.
Hı hı.
Tabii hala ufak hatalar oluyor yani.
Oluyor.
Eski alışkanlıklardan kurtulmak böyle çok ufak dokunuşlarla mümkün değil ama üzerine bunların pratik ettikçe artacaktır.
Yani eski alışkanlıklar işte aslında motosiklette en kötü şey. Yani senin eski alışkanlıklarını bilmiyorum ama eğer hatalı bir alışkanlık baştan edindiyseniz, eğitim almadan da başladıysanız daha sonradan o alışkanlığı kırıp düzeltmek çok daha zor.
Çok zor.
Dolayısıyla yeni başlayacak arkadaşlara tavsiye olarak söylüyorum.
Eğitimi başta alın ki yanlış bir şey kaynak yapmasın.
Bununla ilgili bir bilgi paylaşayım. Bu mesleki deformasyon olacak biraz ama normalde hiç sahip olmadığım bir alışkanlığı, bu her şey olabilir.
Lütfen.
Yazı yazmak, konuşmak, yeni bir dil öğrenmek. Normalde bunun 21 gün boyunca non-stop bir şekilde hiç durmaksızın pratik ettikten sonra alışkanlık edinilebilir. Yalnız bu 21 günü sen alışkanlık edindin. Normal yürüme alışkanlığından bahsediyorum mesela. Bunu değiştirmek için 90 günü harcaman lazım aynı süreyle. Bu psikolojik ve nörobilimsel bir bilgi bu arada.
Wow.
Katkısı olsun diye paylaşmak istedim.
Harika. Yani demek ki başta 21 günlük çaba gerekirken daha sonra yaklaşık 4,5 katı bir mesai harcamak gerekiyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bana da güzel bir bilgi oldu bu. Teşekkür ederim. Arkadaşlar antrenman turlarını bitirdik. Bildiğiniz üzere tekrar ederim. 1.57.14 süre yapmıştı Arda.
Çok tekrarlama, sinirim bozuluyor.
Yok, şimdi yenileri geliyor. İki tur atacağız. İki turun en iyisini alacağız. Sizlerle süreyi paylaşıyor olacağız. İnternet sitemiz motosikletarenası.com'dan da oluşan tabloyu görebilirsiniz. Şimdiki tabloyu merak ediyor musun? Öncesinde. Yok. Baskıya.
En başta sen vardın. Onu hatırlıyorum.
En başta ben varım.
1.14 gibi bir süre var galiba, değil mi?
Hemen sonrakini de söyleyelim abi. Ama pozitif mi olur, negatif mi olur bu süre sana?
Yeni mi o? Hocam hedef olur.
Hedef olur. Zor Bey var biliyorsun ekibimizden.
Hı hı.
1.22.78 yaptı. Bu biraz iddialı olabilir ama eğer
1.22. Benim için şu an iddia 1.30'un altına inmek olabilir.
1.30'un altına inersen dördüncü olursun. Gayet iyi bir süre olur. Ama bu da seni şey yapmasın.
Ya bu süre çalıştıkça yani 1.10'lara çekilir.
Biliyorsun. Tabii. Yarış psikolojisiyle hata yapmasın.
Tabii.
Ya aslında bu süre yapma olaylarında öğrendiğim, anladığım çok iyi bir şey var. İyi pilotlar da mesela non-stop yarışıyorlar bazen. Bir saatlik yarışlar oluyor biliyorsun. O noktalarda adamların tek odak noktası bildiği şeyi sürekli tekrarlamak.
Doğru.
Bildiği şeyi sürekli tekrarlamak. Aslında öğreniyoruz ama odak kaçtığı anda hatalara sebep olabiliyor. Odağını devam ettir abi. Bildiklerini tekrarlarsan iyi bir süre yaparsın. Başarılar.
Eyvallah.
Şey vurdum ama.
Bu, yani bilmiyorum.
<laughs> Evet, Arda ikinci yarış turuna girdi. 1.22.26 yapmıştı.
Aa! Kramp girdi, dur. Aa. İyi. Ah. Doktor.
Koş koş abi koş.
Doktor.
Aynen tek.
Abi kramp.
Abi ne yaptın ya?
Allah.
Kaskına dikkat et.
Sıçtık. <laughs>
Buraları koymazsak problem olmaz. Nasıl abi?
İyi abi, eline sağlık.
Güzel geldi mi?
Açtı.
Bindik bir alamete, gidiyoruz
Eyvallah, iyi de
Görüşürüz, devam et.
kıyamete.
Alalım kanka. Saygılar. El salla, el salla. Kanal D'de çıkacak.
Yol dediğin yol gibi ulaşmalı bir yere.
İkinci tekrarlayabilir miyim?
Evet arkadaşlar, şimdi Arda'nın motoruyla ben bir iki tur atıp bir süre alacağım. Girdim mi? Parkuru tam yaptım mı? Hiç yapmadım.
Yok, yapmadım.
Yapmadım. Sağlıklı, kazasız bir sürüş yapmaya çalışacağım. Bakalım nasıl bir süre yapacağız. Hem ben de bu sayede parkurda nasıl olduğunu göreceğim. Ve sürüşümüzü sonrasında da Arda ile söyleşimizi yapacağız. Bakalım KTM 1090 parkurda nasıl?
Evet Batuhan, senin duygu ve düşüncelerini, önce düşüncelerini sonra duygularını alalım.
Abi ben duygusuz bir insanım.
Mühendis.
Mühendisim. Analitik düşünüyorum. Tabii şaka bir yana başkasının motoruyla başka debriyaj ayarlarıyla girmek çok riskli ama riski severiz.
Daha önce kullandın mı bundan?
<laughs> KTM 1090 hiç kullanmadım. Dinamiklerine çok hakim değilim. O yüzden sağlıklı bir tur atmanın peşindeyim. Sen 1.23 küsür yaptın. Seni geçsem bana yeter.
Adam hedefini
<laughs>
benimle belirledi.
Şaka yapıyorum tabii arkadaşlar. Bakalım yani amaç gerçekten...
Bebek sana emanet birader.
Aynen abi, Allah korusun bir şey olmasın. Olursa da artık evet.
Gözüm üzerinde.
<laughs>
Yani bir yanık kokusu falan alırsak.
Yok yok abi yok, ben debriyajı... Evet sevgili arkadaşlar, bugün parkurda konuğumuz izlediğiniz üzere KTM 1090 Adventure'dı. Kendisiyle güzel bir vakit geçirdik bugün. Gayet keyifli bir motordu. Ben de kullanma fırsatı buldum. Çok beğendim. Şimdi sahibi Arda'yı yanımıza çağıralım. Bugün nasıl bir gün geçirmiş, neler hissetmiş, ile ilgili neler düşünüyor, motosikletiyle ilgili neler düşünüyor. Bir konuşalım. Abi tekrar hoş geldin.
Abi hoş bulduk.
Yaklaşık bir saattir beraberiz. Başta konuştuğumuz gibi önce biraz antrenmansız seni parkura aldık. Daha sonrasında bir antrenman yaptık. Sürelerini hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum. <laughs> Unutmak nasıl?
Bahseder misin bize?
1.57 küsürdü ilk başlangıç. Sonra antrenman sonrası 1.22-1.23'lere kadar düştük.
1.23'lere kadar düştük arkadaşlar. 34 saniye bir gelişim sağladık. Kaç senedir motor kullanıyorsun abi?
10 seneye aşkındır.
Kaç kilometredir yaklaşık?
100 bin civarıdır. 100 bine yakındır.
Eğitim almış mıydın onu da sorayım.
Aldım.
Eğitim aldın. Nereden aldın?
Bir Halil Hoca'dan aldım.
Moto Akademi.
Boğaç Güzey'den aldım. Süleyman Memnun'dan aldım. Oğlundan aldım.
Bayağı da almışsın.
Deniz Memnun'dan aldım.
Bayağı da almışsın.
Enduro eğitimi aldım.
Sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi Arda aslında gayet bilinçli ve eğitimli bir kullanıcımız. 100.000 kilometreye yakın. Gene saçlar bizim dağılıyor. Kusura bakmayın, izleyicilerden bazıları rahatsız oluyor saçlarını topla diye. Yapacak bir şey yok. Uzatma arifesindeyiz.
Balyajı hazırlıyoruz.
Lafa gelelim. Görüyorsunuz eğitimli, bilinçli bir motosiklet kullanıcısı ama bugün geldi. Soğuktu, antrenmansızdı, motosikletini yeni almıştı. 1.57 yaptı. Daha sonrasında yarım saatlik bir antrenmanda bambaşka bir seviyeye geldi sürüşü. Ben tekrar söyleyeyim. Buradan dönüşte de bambaşka duygularla gideceğini düşünüyorum. Yani bizim burada amaçladığımız şey ilk günden beri motosikletle antrenman yapmanın önemi, kapalı parkurda gymkhana tarzı etkinlikler yapmanın önemiydi. Arda'nın duygu ve düşüncelerini alalım. Daha sonrasında KTM 1090 Adventure parkurda nasıldı biraz da ondan bahsedelim. Seni dinliyoruz Arda. Ne düşünüyorsun abi?
Vallahi çok faydalı bir oluşum öncelikle. Seni amacın, vizyonun için ve yarattığın proje için gerçekten gönülden tebrik ederim.
Evet. Çok teşekkür ederim abi.
İlk daha Instagram'daki postunuzu görür görmez zaten iletişime geçmiştik ama o sıra işte bir motor değişikliği vesaire bunlarla beraber o sıra fırsat olmadı. Havaların biraz daha soğuması, yeni motorun gelmesi. O yüzden benim için bayağı heyecanlı bir gündü. Gelirken biraz tedirginlik, işte ne yapacağız lan, motoru düşürür müyüz, yeni aldık düşmesek bari, rezil olur muyuz gibi böyle bütün kaygılardan gerçekten bir saat içerisinde arındığım, burada çok nasıl derler, şefkatle ve böyle sevgiyle karşılayan bir ortamınız var. Çok eğlendim.
Oğuz biliyorsun. Sendeyiz.
Kardeşimsin yani bundan sonra.
Aynen. Allah razı olsun, eyvallah. Ben de seni çok sevdim bu arada. Çok teşekkür ederim. Gerçekten müthiş bir karaktersin.
Teşekkür ederim.
Daha sonrasında da görüşmek isterim.
İnşallah. Ya umarım birlikte şeyler de yaparız. Benim de böyle YouTube girişimlerim var.
Şu an know-how bizde.
Tabii ki.
Çok önemli kısımları öğrendik.
Tabii ki.
Bundan sonrası sadece sabır ve sizlerin desteği arkadaşlar. Evet, 1090'ı da yaklaşık alalı 10 gün olmuştu.
10 gün oldu. Daha 1000 kilometre oldu.
Kaç model abi?
Abi 2017 model aracımız 25.000 kilometrede 125 beygir, 1050 cc, Euro 4 emisyonunda bunlar.
Evet abi. Kaç?
Artık üretilmiyor diye biliyorum.
Bunun yerine 1190 mı çıkmıştı?
1290 ile 890 üretiyor KTM.
Tamam. Şu anda evet güncel o şekilde.
Aynen öyle. Bu aletler böyle sağlamlığıyla biliniyor. O yüzden böyle iç gönül rahatlığıyla binip hunharca gazlayıp işte yan verip araziye girebilecek derler ya, multitasker, yani bir fiyat performans olarak çok yaşa, çok amaçlı bir kullanım sergiliyor.
Çok amaçlı.
Ben uzun yolda yaptım, virajda yaptım, Arçıl'da kullandım. Burada parkurda da deneme fırsatım oldu. Bundan sonraki izlerimin motora karşı böyle bir sevgi bağımın, gönül bağımın arttığını hissediyorum yani senin de sayende.
Süper.
Buradaki hani hoşgörülü yaklaşımınız ve gerçekten destekçi tavrınız motoru tanımama daha fazla sebebiyet verdi. Aslında dediğim gibi çok büyük gözüküyor ama parkurda hem kendi görüntümü hem de senin görüntünü izleyince aslında ne kadar atletik ve çevik bir motor olduğunu tekrar anladım.
Ya endurolar genelde dediğin gibi çok amaçlı motosikletler olduğu için parkurlarda da iyi performans sergiliyorlar. Bir de kuru ağırlığını söyleyelim, o da önemli.
Yanlış bilmiyorsam 210-200 kilo, yaş ağırlığı da 215 kilo civarında.
Hı hı. Bu motoru alma arifesinde bunun bir takım rakiplerini de incelemişsindir.
Doğrudur.
Nelerdir abi rakipleri?
Abi rakiplerde F850 GS var en öne çıkan. Multi 950S Veya 950 Ducati'nin modeli var.
Doğru.
Honda'nın artık Africa Twin var.
Lan, aynen doğru.
1000'lik olan aynı segmentte geçiyorlar.
Onlar artık 1100 oldu yanlışım yoksa.
Onlar 1100 oldu, çok yaşa.
Eski kasaları zaten fiyat olarak da değerlendiriyoruz.
Fiyat olarak da yükseliyor.
O fiyatlar fiyat bandında belki biraz daha yeni model mi?
O fiyatlarda tabii ya yenilerde ikinci ele göre bir 50-60 bin lira daha fark ediyor.
Hı hı.
Çok açık bir şekilde fark ediyor. Özellikle çok fazla fark etmiyor bence.
Hı hı.
Ama bunun da opsiyon olarak açılan işte viraj ABS'si, offroad modu artı quick shifter var. Daha opsiyon onlar.
Opsiyon değil mi?
Yanlış bilmiyorsam 300-400 euro civarında bir
Maliyet, yani donanımlar üzerinde var ama yazılımları ekstra para istiyor.
yazılımları üzerinde satıyor.
Bende de daha öncesinde KTM 390 Adventure vardı. Aslında Quick Shifter motorun üzerinde var ama açmak için yanlışım yoksa 300 euro civarı bir para istiyorlardı.
Bir para istiyorlar, doğru.
O zaman daha makuldü. 8 lira civarındaydı. Bugün itibariyle kur 10,5 lira civarı.
310 lira gibi bir rakam yapıyor.
3150 gibi bir rakam yapıyor.
3150 civarı hatta.
Yemişim Quick Shifter'ını dedim ben de o zamanlarda.
Aynen öyle. Ama bu motora dair bence en önemli şey, hatta tercih edilme sebebi abi 1050 cc olmasına rağmen bunun 6 litre yakıtı var.
Süpermiş.
Ve hani gazı açtığında da yine 16'ları 17'leri çok rahat görüyorsun. Ve inanılmaz bir kontrol veriyor, inanılmaz bir güven veriyor. Ve gerçekten üst devirleri çok dolu. Yani 5000 devir üzeri gerçekten çok dolu.
Hı hı.
Bambaşka bir şey çıkıyor içinden.
Alt devirleri de torklu.
Alt devirleri de torklu.
Mis gibi.
Bir de hani şunun da güvencesi var. Şimdi diğer kanallarda bahsediyorlar KTM'den bahsederken. Hani 3 harfleri asi çocuğu ama şimdi bu abiler zaten yıllardır yarış tecrübesi olan bir firma.
Hı hı.
Yani Dakar'da 270 küsür galibiyetleri var. Ve bunlara dayanarak bence bir markanın, bir üreticinin performans tarafında çıkarttığı bir ürün oradaki öncüyü belirliyor. Ve oradan alarak, baz alarak çıkarttığı diğer modellerde kaliteyi çok fazla etkiliyor. Benim tercih etme sebeplerimden birisi de buydu. Performansa çok önem veriyorum. Aynı zamanda da efektif olmasını bekliyorum. Dolayısıyla çok uzun sürdü karar vermem ama çok doğru bir tercih yaptığıma inanıyorum.
Doğru tercih yaptığına inanıyorsun. KTM demişken arkadaşlar, ekip demişken vallahi açıkçası bizi motosiklet arenasını izleyen KTM çalışanı yetkili abilerimiz varsa bayılıyorum onlara. Neden? Adamların CEO'suydu, bilmem ne işte finans müdürüydü. Tekerle geliyorlar iş yerine, stopuyla bitiriyorlar, viraj, cayır cayır viraj dönüyorlar. Yani benim çalışmak istediğim bir firma olur.
Doğru bir tercih olur.
Değil mi? Güzel olur.
<laughs>
Sonuç olarak özetlemek gerekirse ben de parkurda bir süre yaptım. Fena da bir süre değil. Yine bir rekor kırdık.
Evet, bayağı sinir bozucu bir süre yaptı arkadaşlar.
Ama biliyorsunuz yaparız, önemli değil arkadaşlar. <laughs>
Beni en çok sevindiren şey GS'ten daha iyi bir süre yapmış olman.
Evet, hakikaten.
<laughs> Kesinlikle.
Durum bu. KTM 1090 Adventure'ı ben de çok beğendim. Hiçbir tedirginlik yaşamadım. Yatırdım, kaldırdım. Hiç şüphe etmedim. Acaba düşecek miyim kaygısı yaşamadım arkadaşlar. Ben Arda'ya tekrar teşekkür ediyorum. Tekrar hayırlı olsun dileklerimi iletiyorum arkadaşlar. Eğer sizler de bize destek vermek istiyorsanız Bu kanalı seviyorsanız, beğeniyorsanız lütfen beğenin ve kanalımıza abone olun. Hatta paylaşırsanız paylaşmayı ben çok önemsiyorum. Sizin sevdiğiniz motosikletçi arkadaşlar varsa onlar da paylaşır.
Bu parkurda görmek istediğiniz motorlara sahip olanlar varsa özellikle onlarla paylaşın. Burası böyle şenlensin. Çok kıymetli bir organizasyon burası ve bu iş cesaret istiyor. Ben de katılımcı olarak Batuhan'ın hakkını teslim edeyim. Böyle bir organizasyon, böyle bir yatırım, böyle bir prodüksiyon kolay değil. Ne kadar meşakkatli olduğunu biliyorum. <laughs> Batuhan Çelikay'a destek olun, Motosiklet Arenası'nı takip edin, abone olun, gelin katılın, tribün yapalım burada. Bağıralım, destekleyelim yarışçılar.
İnşallah gerçekten yarışçılar çıkabilir buradan. Gymkhana'ya bakarsınız, TMF'nin yaptığı bir etkinlik olabilir, resmi olabilir. Durum bu arkadaşlar. Bu bölümden bu kadardı. Bir sonraki bölümde ya da daha sonraki bölümlerde hangi motosikletleri görmek istiyorsanız muhakkak aşağıya yorum olarak belirtin. Bir de buraya gelen arkadaşlara ben Arda'ya son olarak şunu söyleyip kapatacağım. Buraya gelen arkadaşlar gerçekten faydalı bir şey sağlıyorlar. Hiç çekinmesinler. Yani bugün aslında sipariş bizimdir abi. Ben senin canını yerim ben. Durum bu arkadaşlar. Daha sonraki bölümlerde görüşmek üzere.
Ne dediğin kayboldu ya.
Kendinize iyi bakın. Önemli değil.
Orayı baştan söyle.
Önemli değil. Arkadaşlar amacımız gerçekten burada hem size bir takım motosikletler hakkında fikir sahibi yapmak, hem de buraya gelen arkadaşları motosikletle ilgili bir takım antrenmanlar yaparak onları daha güvenli sürüş yapmalarına sağlamaya amaçlıyoruz. Hiçbir beklentimiz yok. Sizlere güzel bir video izletmek bizim en büyük amacımız. Eğer izletebilirsek ne mutlu bize. Çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Ağzına sağlık. Eyvallah.